Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz sizden ayrılan kişi sizi seviyor mu, sizi özlüyor mu? Özellikle terk eden erkekler için anlatacağım bir konudur bu. Aşk bilindiği üzere gizeme ve heyecana dayalıdır. Fakat sevgi ise güvene dayalıdır. Karşınızdaki kişiye güveniyor musunuz? O size güveniyor mu? Bu önemli bir nokta. Çünkü kısa süreli aşklar yaşanabiliyor. Artık elimizde çok kötü bir silah var. Sosyal medya bu silah olarak kullanılabilen bir ilişki problemidir. Çünkü kadın ya da erkek başkasının fotoğraflarını beğenip başkasıyla flörtöz konuşması bile ilişkiyi sarsan bir noktadır. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. İkinci nokta ise tanımadığı insanlara ya erkek arkadaşı olan insanlara sadece fiziğini beğenerek diğer partnerinin ayrılmasını ya da kafasında kuşku yaratmasını sağlıyorsa o ilişki zaten bitmeye yüz tutmuştur. Hani dedik ya aşk gizeme bağlıdır diye. Karşınızdaki kişi ayrıldıktan sonra sizi takip ediyorsa bu sosyal medya olabilir, fake hesap olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunu size her türlü yansıtabilir. Ama inanın takip etmiyorsa, sizi engelliyorsa bilin ki bu ilişki gerçekten bitmiştir. Engellemiyorsa sizi, sadece bir açık kapı bırakıyorsa, çünkü Amerikalılarda özellikle söylenen bir manipülasyon tekniği vardır. Ayak kapıda tekniği. Hani satışçılar vardır ya eskiden kapı kapı dolaşır. Ayağını kapıya dayar. Böylece evin içerisindeki kişi kapıyı kapatamaz. Satışı gerçekleştirene kadar orada durmaya çalışır. Bu kapıda ayak tekniğinde en önemli nokta ısrardır. Eğer siz ısrar ederseniz gün gelir o kapı açılır ama güzel bir şekilde açılmaz. Burada belirtmek istediğim nokta şu. Siz gideni geri döndürmek mi istiyorsunuz? Yoksa gerçekten bitirmek mi istiyorsunuz? Hadi sosyal medyadan bakalım. Eğer gerçekten bitirmeyi düşünüyorsanız engelleyin. Ama eğer bitirmeyi düşünmüyorsanız, manipülasyonlar uygulamayı düşünüyorsanız o zaman kapı aralık kalması lazım. Engellemeyin ve sizin ne halde geliştiğinizi görsün. Şimdi engelleme noktasında şayet ilişkilerde şöyle bir nokta var. Ayrıldınız ama isim konmadı, bitirdik demedi. O zaman bir hafta bir süreç tanıyın. Bu bir hafta içerisinde baktınız ki telefon gelmiyor. Bir aradınız, iki aradınız, üç aradınız, dördüncüyü aramayın artık. Beşinciyi aramayın artık. Çünkü emek tek taraflı harcanıyor. Tek taraflı harcayan emeği sizseniz ve bu ilişkiye yatırım yapan sizseniz unutmayın, üzülecek olan da siz olacaksınız. Çünkü ya kaybetme korkusu yaşamaya devam edeceksiniz sürekli olarak ya da cepte kalmaya devam edeceksiniz. Bu sizin kendi kalitenizi, kendi değerinizi düşürecektir. Aksi halde yapmanız gereken şu: karşı taraf sessiz mi? Siz de sessizlik moduna mı giriyorsunuz? Eğer bir engel de varsa artık kendi yolunuza devam etmeniz lazım.
Fakat arada bir geri dönüyorsa, telefon açıyorsa, saçma sapan bahaneler üretiyorsa, gereksiz bahaneler üretiyorsa, bilin ki onun belli bir dönemi gelmiştir. Bu cinsel bir istek gelmiştir. Özlemiş gibi yapar, ağlarmış gibi yapar ve sizle gene bir gün iki gün görüşür. Sonra gene kaçar. Çünkü zaten sizi bitirmiştir. Kafasını bitirdiği için sadece belli bir şeyleri yaşamak, belli bir şeyleri konuşmak için gelir. Gerçekten sizi sevdiği için gelmez. Gerçekten sizi seven insan 3 kere 4 kere siz arıyorsanız o da bir kere mutlaka dönüş yapar, kendisi arar sizi. Ve yatırıma bakın. İlişkiye kim yatırım yaptıysa kaybetme korkusu ondadır. İlişkiye kim yatırım yaptıysa, kim emek harcadıysa nasıl ki kaybetme korkusu var, aynı zamanda cepte kalma durumu da var. Siz cepte kalmamak için aramayı tamamen kesmeniz lazım. Aramaya devam ederseniz bilin ki olacak olan nokta cebe girmenizdir. Bu çok önemli bir etken. Bitiyorsa tam olarak bitirin. Eğer bitmiyorsa, kafada soru işaretleri varsa, eğer manipülasyon, ki şimdiki dönemde herkes manipülatör olmuş ve herkes birbirini kandırıyor. Çünkü artık ilişkiye sevgi gözüyle bakmıyor. Önceki sevgilere bakın. Önceki sevgilerde kimsenin onayını almadan kadınla erkek bir arada yaşayabiliyordu. Ama şimdi onaylar gerekiyor. Annem onay vermiyor, arkadaşım onay vermiyor. Arkadaşım zaten şunu söylüyor, babam zaten bunu söylüyor. Burada bahaneler olduğu müddetçe yaşanan o aşk sadece heyecan, yaşanan o aşk sadece gizemli hallerde kalmaktır. Bunun dışında yaşanan sevgide her zaman için iki taraflı emek harcanması lazım. Tek taraflı emek olmaz. Bir de yapılan şöyle bir hata var. Karşı tarafı cezalandırmak. Ya bak bana böyle yaptı, ben de tam tersini onu yapacağım. Sen onunla buluştun, ben başka 5 kişiyle buluşacağım. Yapılan hata cezalandırmak. Çünkü affedersin de senden vazgeçmiş kişiyi nasıl cezalandırabileceğini düşünüyorsun. Bu cezalandırmak olmuyor ki. Karşı tarafa bir ok çektirmiş oluyorsun. Yani iyi ki bitirmişim. Bu cümleyi sarf ettirmiş oluyorsun. O sebepten dolayı yapman gereken en büyük hata, ki bu senin kendine de hakaret. Kendi öz saygına, kendi değerine de hakaret. Sen kendi değerini bilmiyorsun. Yani karşı tarafın değerini zaten bilemezsin. Sebep, cezalandırmak için bunu yaptım. Onu cezalandırmak için buraya gittim. Oraya gitmemi istemiyordu ya, özellikle gittim. Onu yapmamı istemiyordu ya, onu özellikle yaptım. Bak bir de görsün diye sosyal medyaya koydum. Sosyal medya çok çetrefilli bir noktadır. Buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Siz siz olun. Karşı tarafı cezalandırmayın. Eğer karşı taraf erkekse sizin onu cezalandırdığınızı görmeyecek.
Karşı taraf erkekse iyi ki ayrıldın diyecek. Karşı taraf kadınsa intikam alacak. İyi ki yapmışım demeyecek. İntikamını besleyecek. O sebepten dolayı cezalandırma işleminden vazgeçin. Siz kendi özeliniz için yapmanız gerekenleri yapın zaten. Size ben mutlaka tekrar dönüş yapacaktır. Gereksiz bahaneye de gerek olmaz. Ne olur biliyor musunuz? Telefon açar, sizi özledim der ve görüşmek ister. Görüştüğünüzde de boynunuzu atlar. Ve burada eğer bir narsistlik noktası yoksa, toksik bir insan değilse bütün yaşadıklarını tek tek anlatıp sizinle yola devam etmek istediğini söyler. Ama toksikse bu kişi yapacağı bellidir. Gecenin bir vakti telefon açar, olmadık sebepten mesaj atar. Ya bana böyle bir fatura geldi, sana mı ait? Ya da en azından şöyle bir mesaj atar. Ben sana yanlış yaptım, kusura bakma. Bunun farkındasın ve bunu bilerek yaptın. Bakın arkadaşlar, şunu unutmayın. Hata bilmeden yapılır. Yanlışlıkla bir çağrı yapmış olabilirsiniz. Yanlışlıkla bir mesaj atmış olabilirsiniz. Ama bu hatadır, yanlışlık değildir aslında. Hatayla yaptınız. Yanlışlık nedir biliyor musunuz? O hatayı bilerek yapmaktır. Sizi aldatırken bir kişi bunun farkındadır ve bu hata değildir. Bu bilerek yapılan bir yanlıştır. Sizden vazgeçiyorsa, size mesaj atmıyorsa, sizi aramıyorsa bu bir hata değildir. Bahane her zaman bulunur. İşim vardı, yoğundum. Başkası vardı yanımda, mesaj atamadım. Peki gün içerisinde sadece 3 saniye tuvalete bile gidebilir insan. 3 saniye oturduğu yerden de mesaj atabilir. Seni özledim diyebilir. Bunu yapamıyorsa bilin ki size değer vermiyordur. O yüzden zaten bitmiş bir ilişkiyi sorguluyor oluyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar, sizin değerinizi belirleyen sizsiniz. Karşı taraf değil. Hatta karşı tarafın değerini belirleyen de sizsiniz. Sizin nazarınızda karşı taraf ne kadarsa daha fazlasını vermeyin. Çünkü cepte kalırsınız. Hani dedik ya, aşk gizeme dayalıdır. Kendinizi merak ettirtmek istiyorsanız, kendinizle ilgili kafasında soru işareti bırakmak istiyorsanız istediğinizi yapın. Sosyal medyada farklı hesaplardan kendinizi hatırlatmaya çalışın. Hatta bazen bir şarkı göndermesi, atıfta yapması, bunlar bile olur. Bunları da yapın. Neden? Sadece günübirlik ya da 2-3 günlük barışarak görüşmek için. Fakat eğer size değer vermeyen insanın peşinden koşmak istiyorsanız bu zaten sizin hatanız. Sizi seven insanın hiçbir şekilde sizin yanınızdan ayrılmayacağının farkında olun arkadaşlar. Seven insanı özlettirmek istiyorsanız da ufak tefek oyunlar yapılabilir. Küçük böyle zararsız manipülasyonlar yapılabilir. Sadece sizi seveni özletmek için. Ama sizden vazgeçeni kendinizi özletmeyin arkadaşlar. Kendinizin farkında kalmaya devam edin. Özellikle toksik ve narsist insanlardan uzak kalın.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız abone olup beğeni yapabilirsiniz. Hatta yorum yaparak atladığımız ufak tefek noktalar bile olsa hatırlatma yapabilirsiniz. Böylece bu tarz videolar daha da çoğalacak ve herkes aşkın ve sevginin bir oyun olmadığını öğrenmiş olacak. O yüzden manipülasyonlara gelmemek için, kimsenin manipülasyonlara düşmemesi için, dik durabilmesi için bu tarz videoların çoğalmasını düşünmekteyim. Bu sebepten dolayı abone olun, takipte kalın, beğeni yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.